Genelde oraların
Size bir şey söyleyeceğim.
Sok başını hani
Onlar
meşhur olduğu için
kuru çıkacaktı?
unuttular. Gelin kulağınıza söyleyeyim.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Ben de bekleyeceğim.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
On. Ya
Yorum zaten saç yok, ne yapıyorsun ya? Oo.
Hadi başlayalım, devam edelim.
Yiğit gel.
Eğlence başladı.
Sor.
Erzurum.
Kadayıf dolması nerenin?
Türkiye.
Erzurum, Erzurum.
İstanbul. İstanbul.
Çıkartabilirsin.
Ya!
Ay senin ben Abdülsamet, iğrençsin oğlum ya.
Ay.
Harbi suyunu çıkardınız ha.
Merhaba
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 arkadaşlar.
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 Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün yepyeni, eğlenceli, yine güzel bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Geleneksel hale gelen oyunlarımızdan bu sefer ne nerede yenir TÜRKİYE'NİN tadına bak oyunuyla karşınızdayız.
TÜRKİYE'NİN tadına mı bakacağız?
Aynen, TÜRKİYE'NİN tadına bakacağız kanka. Hangi ilimizde ne meşhursa onları bilmeye çalışacağız.
Bilemeyen de boğulacak.
Ben boğacağım.
Bilemeyeni Yiğit Hamza boğacak. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzu size soruyorum.
Ben boğacağım. Kaç saniye?
Bilen yorumlara yazsın. İlk sorum sizlere geliyor. Şor, yoğurtlu bir tatlıymış. Arkadaşlar bu yoğurtlu tatlımız hangi ilimize ait? Lütfen yorumlara yazalım.
Aha. Oldu basket.
bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oha, doğru bildim.
Abi soracak.
<laughs> Doğru.
Doğru bilmiş. Kopya çektik senden Yiğit Hamza.
Evet. <laughs>
Kağıtlarımızı da sen aslında aç ver.
Soruyorum.
Sor Abdülsamet, bekliyorum.
Ben açacağım.
Patatesli kuymak.
Patatesli kuymak.
Çok değişik bir şey ya.
Yemiştim ben bunu. Gümüşhane.
Aferin.
Bildin mi?
Git. Şimdi sen sor.
Ne yapıyorsun? Ha, sokamıyorsunuz kafama. Evet, şimdi ben soruyorum.
Evet, hiçbir şey yok.
Ver bana Yiğit Hamza. Geliyor, geliyor. Abdülsamet.
Hı.
Lobik çorbası. Lobik çorbası.
Kayseri.
Değil.
Lobik
Kaç hakkımız var?
üç.
Lobik mi? Lobik.
Hızlı ama.
Eskişehir.
Değil. Bir hakkın kaldı.
Kütahya.
Değil. Yapıştır Yiğit Hamza.
Ne?
Elazığ.
Aa.
Yiğit Hamza abinin kafasını sokuyorsun otuz saniye.
Oh my god. Çok en sevdiğim suya sokmak.
Ata sen sok istersen o yardım etsin
Ben suya
Ben sokayım ben.
sana.
sokma profesyoneliyim.
Evet, öğrendin sen bu işi artık. Bir.
Ama çok bastırma, boynum ağrıyor.
Tamam, boş ver.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Ata zorlama, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yapma. Ya yapma. Ya. Elini tutun.
Yeter yirmi bence. Şimdi kim soruyor, sen mi soruyorsun?
Ben.
Aa, gözüm geldi.
Al bakalım.
İyi, bastırma kafamı.
Tamam, sen önceki videoda da böyle yaptın.
Boşnak böreği.
Boşnak böreği.
Bakma oraya.
Boşnak.
Önceki videoda da böyle yaptın.
Boşnak.
Kaçamazsın. Hmm.
Eskişehir.
Bildi.
Harbi mi bildin?
Önceki videoda ben daha çok bastırıyordum ya önceki videoda.
Vallahi bilmişim ha. Helal olsun bana.
Eskişehir.
Evet, geliyor sorun Abdülsamet. Ver bana Yiğit Hamza.
Oo, şnak böreği. Evet. <coughs> Arabaşı çorbası.
Ya Yiğit yapma.
Arabaşı çorbası.
Ya yapma.
Kars.
<coughs> Değil.
Kütahya.
Değil. İpucu vereyim.
Amerika.
Y baş harfi.
Ya.
Değil. Yozgat.
Aa.
Yapıştır Yiğit Hamza.
Ben yapıştırdım zaten.
Yok yok, abinin kafasını suya sok oğlum. Yapıştır derken tokadı değil. bir, iki, üç başla.
<laughs> Ya sen.
yirmi saniye.
Bastırma, ben koyarım başıma.
yirmi saniye.
Ya hayır oğlum.
bir, iki, üç, dört, beş, boynu ağrır.
Dur.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ben de bekleyeceğim. Su içiyor lan bu.
Çıkartabilirsin. Abdülsamet al.
Bundan sonra sayılar ben sayacağım.
Tamam sen say.
Ne yapacağım söyle.
Ama çok yavaş sayma kanka.
Yok ya ben saymam. Ne yapacağım söyleme ama abiye söyleme.
Hı.
Bir tek sır aramızda.
Yok söylemeyeceğim. Tamam aramızda sır. Sen bu arada sorunu sorabilirsin Abdülsamet.
on dokuz buçuk diyeceksin, duracaksın.
Ya nereden bileyim?
Yok yok öyle demedi.
Zerde.
Vallahi biliyorum gibi ha. Çanakkale, Edirne. Çünkü o tarafta bir yerindi. Evet alayım. Geliyor soru.
Gel.
Aha.
Hı.
Kaz tiridi. Kaz. Tiridi.
Yapma. Kars.
Kaz Kars'ın ama tiridi var.
Samsun.
Hı?
Samsun.
Evet.
Ben soruyorum.
Kaz tiridi Samsun'unmuş.
Soruyorum.
Samsun'u soğan, Samsun.
Sor. Kars'ın kazı mı?
Şambali.
Şambali İzmir tabii ki Abdülsamet.
Ya ne değişik.
En çok sevdiğim tatlardan birisi de gerçekten çok seviyorum. Böyle kare uzun, ortasında da badem oluyor genelde. Fındık
İçemedim, yedim ya.
Arkadaşlar.
koyan da var. Ben soruyorum değil mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bir şey soracağım.
Yok sen soruyorsun Abdülsamet. Yok ben soruyorum. Dur dur ben Şambali'ni bildim.
Abi.
Sen sor, özür dilerim.
Arkadaşlar ne değişik yemekler var ya. Ben hiç duymadım bunları.
Yani genel olarak biz de çoğusunu yememişizdir Yiğit Hamza.
Hadi hadi aç.
Hadi.
Evet, kuyu kebabı. Kuyu kebabı.
Adana.
Ah.
Değil, aynı baş harfle devam et. İki hakkın kaldı.
Arkadaşlar ben düşüyorum.
Ardahan.
Değil. İzmir'in biraz ilerisinde.
Aydın.
E, aynen. Ya ipucu da vereyim, bilemiyor çocuk. Ben soruyorum. Yok sen soruyorsun.
Ben soruyorum baba, sen verdin.
Kuyu kebabı Aydın. Kuyu kebabıydı değil mi o?
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Eli böğründe.
Eli böğründe. İç Anadolu.
Ah.
Hı hı. Ege.
Ah çıktım arkadaşlar. Ya canavar yakaladı beni.
Ege miydi? Kayseri biliyorum ben.
Doğru.
Gerçekten mi?
Sen başını sok oraya, göreceksin sen.
Yer altına gidiyorum. Ah,
Sor.
Aha, Kayseri'ymiş ha.
ah.
Geliyor Abdülsamet.
Gelsin.
Tırşık çorbası. Tirşik. Tirşik çorbası.
Nere? İpucu.
Yok bir devam et, sonunda veririm ipucunu kanka.
Adana.
Değil.
Yo dur, Adana demeyecektim ya.
Sen, Samet abinin
Ardahan diyecektim.
Tamam, Adana Ardahan ikisi de değil.
en, sev, en sevmediği bilmiyorum ne adı ama adını biliyorum ama ne olduğunu
Tamam. Kırşehir.
Değil.
bilmiyorum. Meyve mi,
İpucu.
Antep'in komşusu.
yemek mi, sebze mi onu bilmiyorum.
Gaziantep'in komşusu.
Turşu.
Kilis var.
<laughs> Turşuyu sevmiyorum.
Başka ne var?
Arkadaşlar çok abone olur.
Hadi soruyorum. Dondurması da meşhur.
Arkadaşlar yüz bin abone
Kahramanmaraş.
Evet.
gelirse, yüz bin beğeni gelirse Samet abi turşu nasıl yedir, nasıl yiyeceğini göstereceğiz.
yüz bin beğeni gelsin, ben bir kavanoz turşu yiyeceğim Yiğit Hamza. Sana söz, hem de acı biberli turşu.
Hayır sana
Abin de yiyecek.
Ben yemem.
Yedireceğiz.
Yemem.
Arkadaşlar gelin şu yüz bin beğeniyi getirin, şuna bir yedirelim. Gerçekten turşuyu yani hiç sevmiyor. Genelde videolarda da karşınıza çıkmıştır sevmediği ama hiç sevmiyor. Kokusunu bile sevmiyor. Soruyorum.
Sor.
Yok sen soruyorsun.
Ben soruyorum. Kuymak.
Kuymak. Açılım yapmış mıyız?
Yapmışsın da. Kuymağı
Nom nom nom
Yani
da bil artık ya.
nom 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 nom.
Trabzon'da mıhlama, kuymak var ama Trabzon'un kuymağı mı?
Mıhlama evet.
Ha, tamam.
Mıhlama o ne ya?
Yani değil mi? Şu surata bakar mısınız? Kupkuru. Soruyorum.
Arkadaşlar bunu da unutmadım. Ee,
Höşmeri. Yemek mi tatlı mı bilmiyorum.
bunu da ay unutmadım arkadaşlar.
Hiç yani ismi yabancı gelmiyor.
Yenişehir.
Yenişehir mi? Bursa Yenişehir mi?
Yok şey dedi.
<laughs>
Eskişehir.
Değil, yok.
Güney Kore.
Evet, Yiğit bildi.
Kırşehir.
Değil.
<laughs> Canım sen de bildim.
Son hakkın.
<laughs> Ne yapıyorsun yine orada?
Hadi bekliyorum. Bir, iki, üç değil.
Tunceli.
Balıkesir.
Eskişehir.
Höşmeri Balıkesir ilimizin tatlısı mı yemeği mi biz de bilmiyoruz. Muhtemelen tatlıya benziyor höşmeri. Yiğit Hamza yapıştır.
Lan.
Kafasını sokacaksın kanka.
Tamam ben de senden ben yapıştırdım.
Bir, iki, üç sok. Bir, iki, üç, dört, beş.
Gel.
Ödüm koptu. Altı, yedi, sekiz, dokuz.
<laughs>
Upside yapma. Tehlikeli.
Ondan sonra ben sayacağım.
On.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz buçuk, yirmi.
Devam et. Tamam Abdülsamet çıkartabilir. Yapma oğlum ya.
Ya sanki silah sıkıyor arkadaşlar. Taramalı gibi. <laughs> Keskin nişancı.
Kıskanıyor, ıslanmadım diye öyle püf püf yaparak beni ıslatmaya çalışıyor. Abdülsamet sorar mısın sorunu?
Arkadaş,
Bugün
Arkadaşlar
arkadaşlar.
kupkuru, bugün kupkuru çıkacağım bu videoda.
video göreceğiz.
Sor.
Ben senin videondan sonra bir ben senin videondan sonra bir boğarım, sonra kupkuru
Oruk kebabı.
Ne?
görürsün sen.
Oruk kebabı.
Oruk kebabı mı? Oruk.
Oruç.
Oruk.
<laughs> Oruç tutuyor musunuz?
Bilmiyorum, sallayacağım.
Yok bakayım.
Kebap nerenin meşhur? Gaziantep, Adana, Urfa, Şanlıurfa.
Değil. Değil. Dur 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 deme. Bu.
Hatay.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Hata.
Hani kuru çıkacak?
Onlar unuttular artık.
Ama
Sok başını.
Size bir
kebap genelde oraların
Sok
şey söyleyeceğim.
meşhur
başını, hani
Onlar
olduğu için.
kuru çıkacaktı?
unuttular. Gelin kulağınıza söyleyeyim. Arkadaşlar unutmadıysanız on bin abone gelince arabada yirmi dört saat gelir.
Yiğit sen kimden sessiz sessiz söylüyorsun? O videoyu ben düzenleyeceğim.
Arabada yirmi dört saat videosu gelecek.
Duydular mı şimdi?
Evet.
İyi gel kafamı suya sok bari. Sokuyorum ben.
Sok bakalım baba.
Ay dur. Bile, bilemedim mi?
Kuru çıkamadık yine. Bilemedim kanka. Sokuyorum.
Acaba sana söyleyeceğim.
Soktum ben.
Söylemiş.
Sayın bak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, hayır, iki, üç, dört, beş, sen say, on dokuz buçuk, yirmi buçuk. Ondan sonra ben...
Aa! Düzgün saysan oğlum. Sırtıma niye döküyorsun sıpa?
Bak oyunda ederim seni.
Sen dur Abdülsamet. Gel hadi. Yeter.
on saniyen kaldı. Hayır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Abartmayın oğlum ya.
On... Ya hayır, hayır.
Ah, Abdülsamet. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Şu halime bakar mısın?
Arkadaşlar
Yahi sen üç dört kere girdin hiç. Penye menye ıslanmamış şu benim halime bak.
Tamam yapma Yiğit.
Ama olmaz oğlum ya.
hile, hile, bana hile.
Az bir dur, sırtını.
Arkadaşlar burada ben video bitirelim mi?
Arkadaşlar gelin.
He he arkadaşlar gelin bir gelin.
Sırtını çek.
Arkadaşlar burada video bitirelim mi?
Ama oğlum olmaz ya. Bir de bas.
Bakın arkadaşlar, su savaşı.
Abdülsamet geç. Yorum zaten saç yok, ne yapıyorsun ya? Oo.
Hadi başlayalım, devam edelim.
Yiğit gel.
Eğlence başladı.
Sor.
Ne sonu?
Sor.
Daha var beş altı tane var.
Tamam sor dedim son.
Soruyorum. Ha bir bakayım nereye biliyorsun? Hayatta bilemem. Bilemem. Nerenin şivesi? Sebzeli tandır bil bakalım.
Adana,
He.
Yok.
İzmir, Bursa.
Değil. Yapıştır. Afyonkarahisar. Sebzeli tandır Afyonkarahisar. Yiğit amca sokar mısın şunun kafasını?
Baba bir şey yaptım vallahi patlamışsın.
Ben oğlum sen değilim, ben ne yapacağım? Ben edepli edepli oturuyorum yerimde böyle sakin sakin.
Gel sen babaya yaptıkların bedelini ödeyeceksin şimdi bu.
Ben şuraları sileyim bari. Hadi hadi.
Tamam hadi.
Gel buraya.
Bir, iki, üç başla.
Hoppala. Hop.
Gözlerini açmış bana bakıyor. Alttan gibi şey yapacak mıyım? Ben yapmıyorum. Yiğit yapıyor. Yiğit sen yapma kanka.
Sorma.
Ha dokuz. <laughs> Unuttum. Sok sok. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Çıkartabilirsin. Ay senin ben Abdülsamet.
Ay.
İğrençsin oğlum ya. Harbi suyunu çıkardınız ha.
Oh.
Yani temizlik yapıyoruz bir daha. Oğlum durun da.
Dur kulaklığı çıkartayım.
Hangi kulaklığı?
Cebimde.
Hıncımız çıktı arkadaşlar.
Gel, senin ne öncün çıktı Yiğit Hamza? O, bu da ıslanmış.
Baksana. Abimiz su püskürdü ya bana.
Geliyor Abdülsamet.
Ya.
Gelsin. Ben soruyorum baba ya.
Bak. Vallahi. <laughs> Tamam, bunu iptal ediyoruz o halde.
İptal etmiyorum.
Ya ne yap?
Ya Yiğit abarttın gerçekten. Aa Yiğit. Aa siz harbi suyunu çıkardınız ha. Alıp ikinizin birini birini kafasına, diğerini senin kafana dökeceğim ha, yeter.
Kadayıf dolması.
Tamam sakin bak. Oyuna
Soruyorum.
Arkadaşlar bu oyundan çıktı,
geçiyoruz.
Kadayıf dolması.
su savaşı öldü.
Oyuna geçiyoruz. Sessizlik.
Kadayıf dolması.
Kadayıf dolması nerenin Yiğit Hamza? Bu soru sana geliyor. Bilemedin kafanı sokacağım.
Adana.
Ulan nerelisin sen?
Erzurum.
Kadayıf dolması nerenin?
Türkiye.
Erzurum, Erzurum.
İstanbul.
<laughs> Gel buraya, Türkiye diyor.
İstanbul.
Ne Adana?
Ne?
Gel buraya sıpa seni.
Nereye?
Bile Erzurum.
Erzurum dedim mi ben?
Yok önce demedin. En önce Adana dedi. Kafa buluyorsun resmen. bir, iki, üç yapış.
Ya da...
Gel buraya. Hayır. Yok. Sokacağım vallahi. Bir.
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Islat. Aptal. Hayır. iki, üç. Burnunu sok. dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ya, ya yapma.
Atak yapma tamam. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Dur, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ah. Gel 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 gel.
Ya ya.
Maşallah bu havlu da her işimize yarıyor. Masayı sil, suratımızı sil ama masa temizdir herhalde.
Geldi bakayım içeriz.
Yok.
Kim soruyor? Ben soruyorum.
Son.
Son sorumuz arkadaşlar. Gelsin.
Biz burayı nasıl sileceğiz arkadaşlar?
O hayatta bilemezsin Abdülsamet.
Yorumlarda yazın. Bekliyoruz.
Perde pilavı.
Adana.
Değil. Sen tutturdun.
Perde pilavı.
Nedir bu Adana Adana?
Tam Adana iptal edelim.
Tamam ettik gitti.
Adıyaman.
Değil.
Hakka.
Ağlardan git. A, ulan oğlum siz manyak mısınız?
Kendi rahat durmuyor.
Yiğit <laughs> valla bu kaşınıyor ha. Tamam Adıyaman geç değil.
<laughs> Böyle adı ya.
Hmm, Hakkari.
Değil.
Hep biz de
Siirt.
Ama da bitmedi.
atmıyoruz.
Söyle.
Siirt.
Harbi mi? Sok şu kafanı Yiğit Hamza, yapıştır abi.
Kesin oraya.
Ama havalar sıcak, evde sıcak, iyi serinledik bu
Hadi.
Evet ya, güzel oldu arkadaşlar.
arada.
Ama annem <laughs> pek iyi olmadı.
Yani kamera arkası biraz kafa sallıyor ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Suratını görün arkadaşlar, kamera arkasını.
Üç tane erkek de anca idare edersin.
Biz de yardım ederiz.
Tabii video bittikten sonra bize temizlettiriyor arkadaşlar.
Baş sallıyor şu an.
Bilginiz olsun yani.
Ya baba yalan atma. <laughs>
<laughs> Oğlum bir bırak hadi. Yiğit sokar mısın kafasını?
Hadi üç.
Ya bir dakika, elimde sanki küçülmüş bir şey, bir şey var.
Ben sokayım. bir, iki, üç yapıştır.
Ya dur.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> On iki bile olmuş.
Git yapıştır abi. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bilmem var ya.
Oy.
Lan kulağıma kaç.
Aferin.
Vallahi kulağıma kaçtı Abdülsamet. Tam deliye isabet etti ha, yemin ediyorum.
Sen kaşındın. Hele üstüm arkadaşlar.
Yani sen onu zaten planlamıştın.
Hadi benim üstüme.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar. Sulu sulu eğlenceli bir videomuzun daha sonuna geldik.
Arka...
Vallahi sağ kulağım duymuyor. Sizin yüzünüzden.
Ya arkadaşlar sana bir...
Neyse şimdi diğer su dolu kaplarımızı kaldırdık. Bunlar biraz e, işi çığırından çıkardılar.
Arkadaşlar size size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bizim üstümüz battı, her yerimiz battı. Bir de biz bu evi nasıl temizleyeceğiz? Biz tam da ya.
Sanki kendisi temizliyormuş gibi benim gibi. Ben, ben temizliyorum. Sen mi temizliyorsun Yiğit Hamza?
Bir de biz diyor.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Yorum yapmayı, like atmayı, ilk sorumuzu yorumlara yazmayı unutmuyoruz.
Bir tane daha son var, son.
Bir dahaki eğlenceli güzel videoda
Arkadaşlar bu görüşmek üzere.
Karşınızdayız.
Arkadaşlar bu ne nerede dünyalıktan, pardon dünya diyorum, ne nerede Türkiye mi neydi?
ya
Ne nerede şey şeyden çıktı, su savaşına döndü resmen.
evet su savaşına döndü resmen. Absen kulağım harbi duymuyor.
Kolay bir karıştı değil mi?
Kendiniz, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz sevgi.
Sevgide kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hayır, ben sevgide kalın diyeceğim.
Söyle.
Sevgide kalın.
Görüşürüz.
Bay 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 bay. Su savaşı.